Türk milleti Azerbaycan'dan tut, Türkistan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, kaç kuşaktayız ya? Her yere gitmişiz, İslam sancağını dikmişiz. Bundan sonra burada Hazreti Peygamber'in sözü geçer demişiz. Gittiğimiz yere götürdüğümüz tek şey Resulullah'ın bize gösterdiği şeyi göstermişiz. Allah'ın adaletini göstermişiz. Bu hakimiyet altında vallahi Hristiyanlar memnun yaşamış. Vallahi Yahudiler memnun yaşamış. Ermeniler memnun yaşamış. Din, dil, ırk ayrımı, millet ayrımı yapılmamış. Hepsi bir vazifeye getirmiş. Böyle olduğu halde şeytan ve avaneleri ne yapmışlar? Üstüne düşen görevi bir hakkın layıkıyla yerine getirmişler. Onlar bu vazifeyi yaparken müminler ne yapmışlar? Nefsine düşmüşler. Birbirleri uğraşmışlar. Hatta bir gün dua ederken Ya Rabbi müminlere yardım et. Bu dağınıklığımızı, parçalanmışlığımızı birleştir, topla diye yapıyorken orada bir ehli kalp zat müdahale etmiş. Demiş ki bu dua samimi bir dua değil. Biz birbirimize bela olmuşuz, haberimiz yok. Mümin, mümin kardeşine zulmediyor ya. Elinden, dilinden ve belinden emin olan kişi mümindir. Vasıf bu. Diyebilir misiniz? Ben iş arkadaşım, okul arkadaşım, akrabam filan filan. Bunun elinden de, dilinden de, belinden de eminim diyebilir misin? Eşini, karını, çoluk çocuğunu o adama teslim edebilir misin? Hiçbir şey olmaz diye. Ya da malını, mülkünü, servetini, emanetini teslim edebilir misin? Öyle bir hale gelmişiz ki ahlak-ı Resulullah'ın A'sı B'si bize kalmamış. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ne diyor? Özünüze dönün. Ey iman edenler! Allah'a iman edin diyor Allah Teala. İman edenler iman edin diyor. Devam ediyor başka bir ayetinde, mealen söylüyorum. Siz kendi durumunu düzeltmezseniz Allah toplumun durumunu düzeltmez diyor. Herkes kendi kapısının önünü süpürmezse bu iş olmaz. Herkesin kendi dairesi vardır. Sen Adana'da, Ceyhan'da, sen Bursa'da, sen İzmir'de, sen Tekirdağ'da. Herkes kendi mahallesinden başlayacak bu işe. Kurtarıcı beklemeyeceksiniz. Kurtarıcı gelir bizi kurtarır. Süpermen gelse hiçbir şey yapamaz. Allah Resulü büyük bir kurtarıcıydı değil mi? Ebu Cehil'i kurtardı mı? Ebu Leheb'i kurtardı mı? Utbe'yi, Şeybe'yi kurtardı mı? Allah Resulü'nü dinleyenler kurtuldu. Dinlemeyenler kurtulamaz. Bizlere bir vazife verildi. Emri bil maruf, nehy anil münker. Bunu unuttuk. Yani Allah Teala'nın helallerini, emirlerini tebliğ edeceğiz. Haramlarından o sakındıracağız.